Siz değerli köpek sahipleri için harika bir haberimiz var. KocaPati köpek mamaları, dünya üretim teknolojisindeki en verimli yöntem olan taze et enjeksiyon sistemi yöntemiyle üretilir. %100 hayvansal protein kaynakları ile formüle edilmiş, tahılsız ve hipoalerjenik bir beslenme sunan KocaPati köpek mamaları, her bir öğünde 5200 kalori enerji sağlayarak dostunuzu enerjik ve sağlıklı tutar. Ürünlerimiz %36 protein, %20 yağ, zengin vitamin ve mineraller ve dostunuzun eklem sistemini koruyan yüksek oranda GAG içeren kaynaklarla donatılmıştır. İthal ve kaliteli bilinen pahalı köpek mamalarından çok daha üst düzey içeriklerle evcil dostlarınıza en sağlıklı beslemeyi sunmak için buradayız. KocaPati Köpek Mamaları, kocapati.com İnternet satış sitemizde sizleri bekliyor. Siz de köpeğinizi mutlu, sağlıklı ve enerjik tutmak için en iyiyi seçin. KocaPati, Türkiye'nin köpek maması tercihi.